Dünyada bilim insanlarının açıklayamadığı olaylar var. Kimi anlarda insanlar gördükleri şeyleri kameraya kaydedebiliyor ve bazı kayıtlar öyle inandırıcı ki akıl mantıkla açıklanamıyor. Hayaletler, gölgeler, gizemli figürler. Bugün sizlerle en inandırıcı paranormal kamera kayıtlarını paylaşacağız. Gerçek mi yoksa sadece optik bir yanılsama mı? Karar sizde. Ama bazıları inanılmaz derecede ürkütücü. 1500 yılında Kuzey İngiltere'de bir evde güvenlik kamerası tarafından kaydedilen görüntüler dikkat çekti. Ev sahibi odada kimse yokken bir figürün yavaşça hareket ettiğini fark etti. Figür şeffaf bir şekilde görünüyordu ve kamerada tamamen kaydedilmişti. Bazı paranormal araştırmacılar bu görüntünün bir hayaletin varlığını kanıtladığını söylüyor. Ama skeptikler ışık yansımaları ve kamera hatalarına bağladı. Sizce bu görüntü gerçek bir ruhu mu yoksa bir yansımayı mı gösteriyor? Japonya'da terk edilmiş bir hastanenin güvenlik kamerası gece saatlerinde kendi kendine açılıp kapanan ışıkları kaydetti. Birden odalarda gizemli gölgeler belirmeye başladı. Kamera sahibine göre hastane yıllar önce hastaların ölümünden sonra kapatılmıştı ve bazı odalarda korkutucu figürler görünüyordu. Uzmanlar bu tip görüntülerin uzun pozlama veya refleksiyon olabileceğini söylese de bazı kareler o kadar net ki açıklamak gerçekten zor. ABD'de bir otelin güvenlik kamerası gece yarısı bir odanın kapısının aniden açılıp kapandığını kaydetti. Kameranın karşısında şeffaf bir silüet hızla geçiyordu. Otel görevlileri bu odanın yıllar önce ciddi bir trajediye sahne olduğunu söyledi. Kayıt internet üzerinde yayıldı ve paranormal topluluklar tarafından en inandırıcı hayalet görüntüsü olarak yorumlandı. Kanada'nın ormanlık bölgelerinde bir doğa kamerası gece vakti garip ışıkların hareket ettiğini kaydetti. Işıklar bilinçli bir şekilde hareket ediyor gibi görünüyordu ve bazıları bunların uzaylı aktiviteleri olabileceğini iddia etti. Bilim insanları bunun atmosferik fenomen veya uzun pozlama sonucu oluşan optik bir yanılgı olduğunu savunsa da görüntüleri izleyenler hala büyüleniyor. İngiltere'deki tarihi bir katedralin güvenlik kameraları gece boyunca bir figürün iç mekan boyunca yürüdüğünü kaydetti. Kameranın kaydında figür hiçbir fiziksel nesneye çarpmadan hareket ediyor ve tamamen görünür durumda. Katedralin tarihçesi bu bölgede eski rahiplerin gizemli ritüeller düzenlediğini gösteriyor. Bu görüntü paranormal meraklılarının mutlak kanıt olarak gösterdiği videolardan biri. Bu videoda dünyanın dört bir yanından en inandırıcı paranormal kamera kayıtlarını gördük. Gerçek mi yoksa sadece kamera yanılsaması mı? Bu sorunun cevabını vermek zor. Ama bir gerçek var. Gözlerimizle gördüğümüz her şeyin arkasında açıklanamayan bir gizem olabilir. Siz bu olaylardan hangisinin gerçek olduğuna inanıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın ve bilinmezler kapısını birlikte aralamaya devam edelim.